Hepinize merhaba arkadaşlar. Prens Kayra kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Berry'nin Berry'nin hapisanesinden kaçma oynayacağız. Şimdi Berry'nin hastanesinden kaçacağız. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, oyunumuz başladı. Oyunun sesini kısayım. Evet arkadaşlar, oyunumuz başladı. Bu arada benim e, eski hesabım çalındı. Eski hesabımdan Roblox'ta çizim Obi diye bir oyun oynuyorduk ya. Aradan uzun zaman geçti. Oyunu oynayamadım. Bayağıdır Roblox oynamadığım için kötü olabilirim. Bana kızmayın. Mesela böyle yani. Açıkça söylüyorum. Bu arada aşağıdan kanala abone olmayı, bir de like atmayı unutmayın. Unutursanız küserim. Neyse, biz oyunumuza devam ediyorum. Unutmayın bu arada. Oradan siz aşağıdan abone olun. Ben de parkur yapmaya devam edeyim. Bu arada parkur yeteneğim aslında iyidir de. Yani. Şimdi yani tam gö e, şey bayım. Hmm. He bu arada e, artık sık sık videolar gelmeye çalışacak. İnşallah sık sık video atmaya çalışacağım arkadaşlar. İnşallah da atabilirim. elli abone olmamıza çok az kaldı. Eğer ki beni elli abone yaparsanız ben canlı yayın açacağım. Canlı canlı beni herkes izleyebilecek. Herhalde. YouTube bana öyle söyledi. Can elli abone olmaya çok az kaldı. elli abone olduğunuzda canlı yayın açabilirsiniz dedi. Valla ben bilmem. YouTube bana söyledi. Ay, çok kötü kokuyor. Neyse biz buradan devam edelim. Küreğimizle kazalım şöyle tık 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 tık. Hmm, taşlarımızın üzerinden atlıyorum. İnşallah sesim kısık gelmiyordur arkadaşlar. Sesim kısık geliyorsa çok özür dilerim.
Durmadan. Hadi bakayım. O iki dakika olmuş bile. Aa. Gülmeyin. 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 Görüyorum gülüyorsunuz. Allah bismillah. Neyse. Bizim için buralar kolay. Bizim için buralar kolay. Easy. Easy peasy. Adı neymiş bunun adı? Ölüyordum az kalsın arkadaşlar. Easy dedim ama ölüyordum. Neyse. Biz yolumuza devam edelim. Bye. Neydi? Ee, ah yakalandım. Neyse. Yakalanmak bir şey değiştirmez. Hızlıca. Dattir zat zat zottir zot. Allah bismillah. Buraya kadar gelebiliyor muydu? Eskiden sanki gelemiyordu buraya kadar. Ben mi yanlış hatırlıyorum? Yoksa eskiden gelmiyor muydu gerçekten de buraya kadar? Neyse ben bu oyunu zaten bir keresinde oynamıştım. Sizden habersiz. O zaman tabii YouTube'um herhalde yoktu. Tam hatırlamıyorum. Birkaç yıl oldu. Neyse. Neyse. dört dakikada hızlı koşma yerine geldik. Aa doğru bilmişim abi. Ver bakayım oğlum içeceğimi. Ver bakayım hatta. Arabam Dacia. Seviyor. İnşallah ban yemem. Seviyorum çift kale maçı. Gece göremedi kimseden fayda. Haydi. Oğlum birazcık Roblox Pro'sunu görmeyin. Birazcık Roblox Pro'sunu görmeyin. Roblox Pro'su. Neden adım Prens Kayra da Roblox Pro'su değil? Ben Roblox Pro'su değil miyim? Yorumlara yazın. Ben Roblox Pro'su değil miyim? Ya! Ya. Selam. Neyse. Ben Roblox Pro'suyum. Neyse. Bu konuyu yorumlarda tartışırız. Neyse. Buradan biz devam etmeye çalışalım. Edemeyebiliriz de. Burada gerilmeyeceğim. Sakin olacağım. Kendini kasmayacağım.
Ne demişler? Hızlı gitmenin faydası yok, yavaş gidelim. Oraya yavaş gideceğim. Neyse. Ha bu arada daha fazla videoları istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Söylemiştim zaten. Neyse. Ama bir daha söylemiş olayım. Esip. Hayır. Ben böyle oyun oynamam kardeşim ya. Hızlı gitmenin faydası yoktur dedik. Yavaş gittik gene öldük. Al. Oğlum. Beni sinirlendirme. Arkadaşlar hiç benim benle ilgili değil, tabletim kasıyor. Tabletim eski bir tablet de. Lenovo Tab on. Sakin. Sakin, daha altı dakika olmuş. Arkadaşlar. Buraya geçeyim, ben de daha bir şey istemiyorum. Buraya geçeyim, daha bir şey istemiyorum. Sakin ol. Sakin, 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 sakinsin. Sakinse sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Neyse. Allah'ım inşallah geçerim, amin. Sakin olursak her şeyi başarırız. İşte az önce de bunu yapacağım, yapamadım. Yes. Yaparsın. Yes. Yes. Bunun altına bir aşağıdan like, abone olun yani. Bunun altına o kadar denemenin sonunda geçtik. Bunun altına bir abone olursunuz inşallah. İnşallah olursunuz. Neyse. Abone olmuyorsunuz da çok büyük abo e, e, ayıp ya, ayıp. Abone olun yani. Çok ayıp. Ben burada sizin için videolar çekip emek veriyorum. Siz ah, yat izle, yat yatarak izle, oturarak izle koltuğunda, televizyonda, tabletinde, telefonunda. Bak ben herkes gibi değilim. Bazıları televizyon demiyor. Direkt telefon, tablet diyor. Ben sizin için televizyon da dedim. Gıcık oluyorum onlara. Niye televizyon demiyorsunuz? Tabletinizden hep tablet telefondan mı izleyeceğiz kardeşim ya? Neyse.
Oyunu bitiremezsek başka bir bölüme bitiririz. İki bölüm olabilir oyun çünkü. İki bölümü anca bitiririm. Vakit yeterse bitiririm. Vakit yetmezse bitirmem. Böyle bir şey. Sakin. Sakin. Sadece sakin olun. Neyse sakiniz. Please. Please, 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 please. Please. Ya. Ben buraya ne ara geçtim? Ha, geçmemişim. Pardon, oraya geleceğim şimdi. Neyse. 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 Allah'ım inşallah geçerim. Allah'ım inşallah geçerim. Bakın. Şimdi geçersem like atıyorsunuz. Geçemezsem abone oluyorsunuz. Eğer ki geçersem ve geçmez, geçersem like atıp abone oluyorsunuz. Geçmezsem direkt like atıyorsunuz. Ama geçtiğim için aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Hangimiz birinci? Söyleyin bakalım. Aa, bana bunlar sökmez. Yeah, arabam Dacia. Ee, P U B G oynamamı istiyorsanız aşağıdan like atmayı unutmayın. Like. Neyse. Hadi bakalım. Yolumuza devam etmeyelim. Tamam, lafımı geri alıyorum. Yolumuza devam etmeyelim. Arkadaşlar sinir olmamı istemiyorsanız like atın. Bakın siz like attınız, abone oldunuz, ben de geçtim. elli aboneye çok az kaldı dediğim gibi. elli abone olalım, canlı yayın açacağız. Açacağız derken açacağım. Yanlış anlamayın. Neyse. Allah. Like atıp abone olsun sinir olmam.
Umurumda değil. Enerji. Yüzde yüz enerji. Bu nasıl bir enerji? Tek tek ediyor mutlu mutlu enerji. Siz like atıp abone olmuşsunuz demek ki. Ben de yaptım. Abone olmasaydınız ben yapamazdım. Her şey sizin için. Büyük ihtimalle bu videonun ikinci bölümü olacak. Evet daha çünkü daha buraya gelmişim. Bir saate anca biter bu. Bir saatte canlı yayın mı açıyoruz oğlum? Yapalım. Bir saatte yapamam. Yemek zoka zoka haydi bana oka. Hangimiz birinci görelim bakalım. Kaçalım hadi. Hangimiz birinci? Hmm. Git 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 git. Allah sıkıştık. Allah git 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 git. Yeter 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 bak. Az arkadaşlar az kaldı patlayacak. Like atın lütfen. Ben sizin için bunu patlatmaya çalışıyorum. Siz oturun izleyin. Oh mis. Ben size burada aksiyon dolu şeyler yapayım. Patla patla. Heh, patlıyor. Oh patladı. on üç dakikada ta buraya kadar gelmişiz. Selam beyim selam. Hatta bir selam verelim gerçekten de. Daha on dokuzuncu level demişiz. Hey sen. Evet sen. Oo. Gitti. Neyse aşağı doğru uçuruma kadar kayıyorum. Ta buraya geldim. Bu, bu oyunu oynayıp bitirenler yorumlara gelsin bakalım. Kim, kaç kişi bu oyunu bitirip yapmış görelim. Aa çıkış. Aa lazerli yer. Bura zor ya. Ay bura çok zor, yapamayacağım. Dermişim. Bura dünyanın en basit yeri dermişim. Burası neresi? Hatırladım. Ha bu arada ben oyunu şey yapacağız demiştim ya. Ee, sanırım iki bölümde falan demiştim. Yanlış söylemişim. Sanırım oyun bitecek şimdi. Yanlış bilmiyorsam. Hangimiz?
Bir daha düşürürsem var ya. Oy. Oyun mu bitiyor? Ne diyor? Karşıya geçmek için metal tahtaları kullan. Ha böyle. Ve final. Final. At yemekleri kardeşim. Gollerini atarsın kardeşim. Hop hop. Hop yandan yandan yandan. Oh. Oyunu bitirmediyseniz buraya kadar gelebildiniz mi? Buraya kadar geldiyseniz nasıl geldiniz? Ama bir tanesi bitiyor. Ama öleceğim. Bir tanesi patlattım. Patlayacak robot neredeyse. Koluna sık sık sık. Koluna sıktığımızda zaten direkt patlıyor. Çok az kaldı. Neredeyse patlayacak. Ama neredeyse ben de patlayacağım. Canıma bakın. Yes, patladık. Winner, winner, çıktı winner mı olduk? Ah, yok daha olmamışız. Vuruş. Vuruş diye bir tane yere, bir tane şeye bindik. Hadi bakalım gidelim. Bu arada arkadaşlar canımın gıdım olması şaka mı? Üfleseler öleceğim o kadar canım. on yedi dakikada oyunu tam on dakikada on bir on üç dakikada filan bitireceğim herhalde. Ne oldu? Aa, bir yere daha mı gidiyoruz? Neyse. Parti var, parti. Gitti. Heh, tamam. Neyse. Buradan aşağıya doğru gidelim. Video on yedi dakika kırk saniye olmuş arkadaşlar. Neyse oyunu bitirelim. Buraya kadar gelmişim. İkinci bölüm yapmam kardeşim. Siz de gıcık oluyor musunuz hep şey shortlarda? Bir şey alıyorlar. Böyle filan diyorlar. Şunu aldım, part ikide görüşürüz. Ona çok gıcık oluyor. Part iki filan ben hiç bulamıyorum ya. Neyse uçağa bindik, ne oldu? Rose S Avar kazandım. Ne oldu?
Uçağa bindik gidiyoruz. Bay bay araba. Bay bay hapishane. Bay bay gökyüzü. Canımı gıdımla bitirdim mi? Ve oyunun bitiş yeri. Tam on dakika otuz yedi saniyede bitirmişim oyunu. Tamam, ben o zaman kapanışa geçiyorum. Görüşürüz. Bay bay.